İş ve Başarı ekibi olarak şimdi de Türkiye'nin turizm cenneti Antalya'dayız. Biz birazdan tanışacağımız konuğumuzun yanına giderken sizleri de Antalya'nın en güzel görselleriyle baş başa bırakıyoruz. Antalya Aksu'da hafriyat ve tarım alanlarında faaliyet gösteren bir firmaya konuk oluyor ve sözü İş ve Başarı ekibi muhabiri Zehra Fidan'a bırakıyoruz.
Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri, Türkiye turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında önce olan firmaları sizlere aktarmaya ve tanıtmaya devam ediyoruz efendim. Bizler bugün rotamızı Antalya Aksu'ya çevirdik. Hafriyat alanındayız. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız. Detaylı bilgiler, püf noktaları öğreneceğiz ama bunlardan önce yanımızda işletme sahibimiz Özgür Bey var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve bütün detaylı bilgileri Özgür Bey'den öğrenmiş olacağız. Özgür Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Merhaba, siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Sizleri tanıyabilir miyiz?
E, İsmim Özgür Bucaklı. bin dokuz yüz seksen iki Korkuteli doğumluyum. E, on üç yaşında Aksu'ya geldim, çırak olarak geldim. Burada işletme sahibi oldum. Bu şekilde devam ediyorum.
iki bin altı yılında kurulan firma, kalite ve müşteri memnuniyetini üst sırada tutarak başarılı bir şekilde günümüze kadar gelmiştir. Biz de bu başarı hikayesini dinliyor ve Özgür Bucaklı'dan çalışmalarını öğreniyoruz.
Çok güzel, aslında bir başarı öyküsü dinleyeceğiz sizlerden ama bizler röportaj öncesinde sizleri tanıyabilme fırsatı, aslında burada neler yaptığınızı öğrendik ama istiyorum ki kameralarımız kayıttayken değerli izleyicilerimiz sizlerin ağzından öğrenmiş olsun istiyorum. Sizler burada neler yapıyorsunuz? İşleyiş nasıl ilerliyor?
Bizim burada işleyişimiz, iki bin altı yılında kurdum ben firmayı.
Firmamızı kurduğumuzda biz bir tane iş makinesiyle kendim kullanarak, kendim çalışarak bu dereceye getirdik geldik. Firmamızın yaptığı işler tarıma dayalı bir firma. Biz genelde hafriyat işi yapıyoruz ama tarım biraz daha ağırlıklı geliyor. İşte tarım, vatandaş veya kişi, firma geliyor bize. Diyor ki işte kırsal bir araziyi ben burada sera kuracağım, işte ağaç dikeceğim veya ekim dikim yapacağım, fidanlık kuracağım gibi şeylerle geliyor. Biz elverişsiz bir araziyi elverişli hale getiriyoruz. Tarıma dair ne gerekiyorsa altyapı ile ilgili fidan dikimine kadar her şeyi temin ediyoruz. Yapmış olduğumuz işler bunlar.
Çok güzel. Aslında tarım alanında faaliyet veriyorsunuz. Bu noktada bizler buraya geldik, dedik ki Özgür Bey, aslında bizim bir arazimiz var. Bu noktada bir sera yaptırmak istiyoruz. Öncelikle sizler gelip oraya bakıyor musunuz? Nasıl ilerliyor yani oradaki işleyiş?
Kesinlikle birebir kendim ilgileniyorum. Birinci gözle kendim görüyorum. Çünkü çekirdekten geldiğimiz için başkalarına yönlendirip de ne yapılacağını arkadaşlarımız bilemeyebilir. O yüzden kendim ilgileniyorum. Birebir gelip arazinin toprak yapısına bakıyorum. Toprağın kaliteli mi değil mi? Veya kaliteli toprağı nerede arazinin? Bunların analizlerini yapıyoruz. Yaptıktan sonra e, arazi gerekli olan e, makine ekipman neyse onları hazırlıyoruz. Projemizi hazırlayıp e, elverişli olmayan bir araziyi tarıma elverişli hale getiriyoruz.
Çok güzel. Peki bu proje aşaması ne kadar sürüyor?
Ya şöyle diyebilirim size, e, atıyorum küçük bir araziden on dönümlük bir arazide iki gün.
İki gün.
İki gün içerisinde projemizi hazırlayabiliyoruz. Ama arazi büyük olursa, atıyorum yüz dönüm, iki yüz dönüm büyük bir arazi olursa bu bizim on beş günümüzü alıyor.
Sizler aslında bu noktada tamamıyla ekiplerinizi ona göre yönlendirmiş oluyorsunuz.
Tabii.
Peki sizler burada kaç kişilik uzman kadronuzda hizmet veriyorsunuz?
Şu anda otuz kişilik bir ekibimiz var. otuz kişilik ekiple çalışıyoruz. otuz kişilik ekiple de yolumuza devam ediyoruz.
Çok güzel. Şimdi bu noktada aslında sizler randevu sistemiyle mi ilerliyorsunuz yoksa bizler buraya geldiğimiz takdirde sizler bize direkt yardımcı olabiliyor musunuz?
Direkt yardımcı olabiliyorum. Ben burada olmasam bile arkadaşlarımız ben, beni haberdar eder. Hemen gelirim, müşteriyle birebir kendim ilgilenirim.
Çok güzel. Tarım alanında varız dedik ama biliyorsunuz ki hafriyatta özellikle inşaat sektörüyle birebir çalışırlar. Bu noktada sizlerin böyle bir çalışması var mıdır?
Tabii ki inşaatla da çalışıyoruz ama genel olarak yüzde seksen tarımla ilgili. Diğer zamanlarda işimiz olmadığı zaman, hani boş kaldığımız günlerde inşaatla ilgili işlerimiz gelirse onlara da cevap veriyoruz.
Çok güzel. Bu noktada sizlerin biliyorsunuz ki kullandığınız malzemeler çok çok önemli.
Evet.
Bu noktada sizler kaliteyi nasıl sağlıyorsunuz?
E, kaliteyi e, nasıl sağlıyor? İş makinesi grubunda e, belli markalar var. O markalarla çalışıyoruz. E, önemli olan bizde kalite, e, sağlamlık, yakıt cimrisi makinelerle çalışmak zorundayız.
Çok güzel. Bu noktada biliyorsunuz ki müşteri memnuniyeti olmazsa olmazlardan birisidir.
Tabii ki.
Bu noktada sizler müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz?
Müşteri memnuniyetini sağlamak birinci kural. Sözleşmemizi yaparız müşterimizle. E, müşterimize deriz ki biz e, vermiş olduğumuz taahhütleri yerine getirdiğimiz zaman ödemeyi yapabilirsin deriz müşterimize. Ön ödemeli e, iş yapmamaya gayret gösteriyoruz sağlam e, gördüğümüz firmalarla. E, bu şekilde müşteri memnuniyeti, zaten müşteri memnun olduğu zaman diyor ki tamam ben her şeyden memnunum diyor.
Ola ki bu verdiğiniz zaman zarfında yetiştiremezseniz yaptığınız alanı, çözümünü sizler nasıl yapıyorsunuz?
E, zaten onu planlamasını önceden yapıyoruz. Baktık yetişmeyecek iş. Yedek dışarıdan taşeron firmalardan makine temin ediyoruz. Ama vermiş olduğumuz sözü kesin ve kesin yerine getiriyoruz. Hava şartlarından dolayı bir kaynaklı bir durum olursa onu da yapabileceğimiz bir şey yok.
Yani bekletmeye alıyoruz ama telafisini de yapıyoruz bu noktada.
Aynen, aynen.
Bu noktada güven de aslında işin içine girmiş oluyor bir noktada. Peki sizler bu güveni nasıl sağlıyorsunuz?
Sözleşme yaparak, firmalardan referans alarak isterse müşterimiz bizden banka teminatı bile verebiliriz. Yapacak olduğumuz işlere her türlü teminatı sağlıyoruz.
Çok güzel. Aslında bu noktada sizin bankalarla da çalışmalarınız var. Bizler buraya geldik, dedik ki ya böyle bir iş yapmak istiyoruz ama e, paramız çıkışmadı. Bu noktada sizler nasıl bir yönlendirme yapıyorsunuz?
Tarım yatırımı yapacak olan kişiler Ziraat Bankası'ndan zaten tarım kredisi kullanıyorlar. Bizler e, bankayla istişare halinde bulunuyoruz. E, kredi kullanan kişilerin e, biz faturamızı ibraz edip banka ödeme yapıyor bize.
Çok güzel. Aslında bu noktada tamamıyla sizler çözüm odaklı çalışmış oluyorsunuz. Bu noktada aslında sizler tarımla ilgileniyorsunuz ama eminim ki kadronuzun da bilgi birikimi çok fazladır. Bu noktada sizler e, buraya aldığınız elemanları direkt kendi bünyenizde mi yetiştiriyorsunuz yoksa mezun olan insanları mı çalıştırıyorsunuz?
E, mezun olan demeyelim, altyapısı olan kişilerle çalışıyoruz. Genelde zaten çalışanların hepsi yıllarını vermiş kişiler. Birebir ben kendim teste tabi tutup öyle iş alıyorum.
otuz kişilik profesyonel kadrosuyla sadece Antalya'da değil, Türkiye genelinde hizmet veren firmanın gelecek hedeflerini öğreniyoruz.
Şimdi bu noktada geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Geleceğe dair planlarımız, bir, Türkiye genelinde zaten iş yapıyoruz. Türkiye genelinde yapmadığımız iş yok. Tarımla ilgili, üretimle ilgili, üretime dayalı yapabileceğimiz ne varsa kafamızdan geçen tüm projeleri yapmak istiyoruz.
Sizleri diğer firmalardan ayıran özellikleriniz mutlaka vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Biz üretime dayalı iş yaptığımız için benim rekabetçi bir tavrım yok. Rekabet yapmamaya gayret gösteriyorum. Rekabetçi bir çalışmam yok. Tercih edilen olmak istiyoruz. O yüzden bu şekilde yol izliyoruz.
Sizler saat kaçla kaç arası çalışmalar gösteriyorsunuz bu noktada?
Sabah sekiz, akşam altı.
Çok güzel. Ee, şimdi bu süreçte aslında uzun yıllardır bu sektörün içindesiniz ve bir sürü bilgi birikiminiz var bu noktada. Peki sizin başarınızın sırrı nedir?
on üç yaşında e, çıraklığa başladım ben Aksu'ya gelerek. on üç yaşından yaklaşık yirmi iki yaşına kadar e, bu işin çıraklığını yaptım. yirmi iki yaşından sonra bir tane iş makinesi alarak, kendim çalışarak dört beş yıl boyunca kendim çalıştım. Ve ondan sonra büyümeye başladık. Firmamız artık e, her geçen gün yaptığımız işlerin kalitesinden dolayı büyüye, büyümeye başladı. Büyüdükten sonra da bugünümüze geldik. Bunun e, tamamen sırrı iş disiplini, kalite ve güven. Yani bir araçla başladığım bu yolda şu anda yirmi beş araçla yola devam ediyorum ve dahası da geleceğine inanıyorum.
Çok güzel. Sizler sadece Antalya bölgesinde mi hizmet veriyorsunuz yoksa Türkiye seksen bir il şeklinde hizmetleriniz var mı?
Türkiye seksen bir ilde hizmetler, hizmet vermekteyiz ama yüzde seksen ağırlık olarak Antalya bölgesi.
Yani bizler İstanbul'dan atıyorum, varsayım olarak söylüyorum bunu. Aradık, dedik ki Özgür Bey böyle bir projemiz var. Sizler acaba bize yardımcı olabilir misiniz dediğimiz noktada sizler tamamıyla aslında randevu sistemiyle ilerlemiş olabiliyorsunuz değil mi?
Evet, randevu şeklinde ilerlemiş olabiliyoruz, evet. Yardımcı oluyoruz e, müşterimize. Eğer kendimiz başaramayacağımız bir işi, yetişemeyeceğimiz ise başka bir arkadaşıma da yönlendirme yapabiliyorum.
Aslında bu noktada tamamıyla biz hizmet veremiyorsak yakın arkadaşlarınız memnuniyet olsun diye yönlendirme yapmış oluyorsunuz. Bu da çok güzel bir çalışma aslında. Son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Özgür Bey?
Ben şunu söylemek istiyorum. Bir iş sahibi olmanın sırrı kaliteli iş yapmak, güven ve düzgün iş yapmak.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Ben de teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Efendim sizler de güler yüzlü ve kaliteli bir hizmet almak istiyorsanız sizleri buraya bekliyoruz diyoruz ve bir sonraki başarılı durağımızda görüşmek üzere. Ben Zehra Fidan, İş ve Başarı devam ediyor.